Yüzyıllık Hasret. Yine gün doğuyor. Mis gibi Bursa havası. Biraz soğuk tabii. Fakat taze. Havanın bu tazeliği uzun sürmüyor. Sadece birkaç on dakika sonra başlıyor kara dumanlar. Egzoz dumanları, bacalardan çıkan zifiri karanlık bulutlar, hemen yanı başımdakilerden gökyüzüne örümcek ağı gibi yayılan sigara dumanları. Neyse ki gün ve koşuşturma yavaş yavaş başladı. Bu nasıl tezat? Hem yavaş başlıyor, hem koşuşturma başlıyor. Yüzünde mermer ciddiyeti dolmuş insanlar görüyorum. O kadar hızlılar ve o kadar çoklar ki. Sanki uhrevi bir el başlatma düğmesine basmış tabiatın. Ve gösteri başlamış. Bu kadar insan nereye gidiyor? Nasıl gidiyor? Şaşırıyorum doğrusu çoğu zaman. Hem bu kadar insanı nasıl taşıyor bu kadim şehir? Birinin sırtında geçim kamburu, birinin gözlerinde uyku mahmuru, birinin yüreğinde rızık umudu, öyle dolu, öyle meşgul hepsi. Bense bu yüksek noktadan her birinin yüzlerini izliyorum. Bir saat sonra çevremde kalabalıklaştı. Çalışmak için koşturan insanlar kadar, dünyaya gezmek için gelmişçesine gezen insanlar var. Burası Bursa'nın en eski yerlerinden. Eski ve de yüksek. Tam karşımda, olabildiğince ihtişamlı Uludağ. Sıra sıra sıra, sıralamış eteklerini Bursa'nın çevresine. Biraz arkama dönsem, dönebilsem. Anlattığım insan kalabalığının başlarını sokmak için inşa ettikleri beton yığını manzarası. Neticede taş. Bursa'nın taşı bile güzel. Üstelik birazcık gövdemi kaldırsam denizi de görebiliyorum. Ne güzelsin Bursa. Hem dağlarında kar beyazı, hem ovalarında orman yeşili, hem ufuklarında deniz mavisi. Bir sesle bu hülyamdan uyanıyorum. Yanımdaki masalardan birine yerleşmeye çalışan çekirdek bir aile gelmiş. Meğer ufaklık masadaki bardağı yere devirmiş. Ama bu yaptığından oldukça eğlenmiş olmalı ki alkışlarla tempo tutuyor. Bu tempoya eşlik eden taze baba oğluyla gülümsüyor. O sırada acemiliği paçalarından akan anne, garsondan özür dilemekle yavrusunu korkutmamak için hiçbir şey olmamış gibi davranmak arasında kalıyor. O kadar belli ki tereddüdü. Neyse ki anne de bu mutluluk seremonisine dahil oluyor. Ah güzel çocuk. Senin şu yaptığını ya da daha farklısını yetişkin biri yapsa utancından kızarır, defalarca özür diler sanırım. Ama sen güldürüyorsun.
Bazı günler insanları anlayamıyorum. Aradaki büyük yaş farkından dolayı diye düşünüyorum. Onlarca yıl elbette anlamama mani olur. Geçenlerde yüzlerinde çiçekli örtüler serilmişçesine güzel, billur bir sarayda yürür gibi mütereddit bir çift geldi. İşte dedim. Aşkı yüzyıllardır tükenen, tüm yıllara inat, hala her defasında gencecik kalan o muhkem esareti seyredebileceğim bir defa daha. Birbirine aşık bu çift, el ele bulunduğum yerde dolaştılar. Ben onlara dikkat kesildim ancak onlar beni fark etmediler sanırım. Halbuki ben her gün burada olurum. Hatta daha önce de gelmişlerdi. Yine aynı kırılmışlık hissine kapılmıştım. Neyse, neyse. Böyle düşünmemeliyim. Aşk bu. Boşuna kör etmiyor gözleri. Buraya her gün yüzlerce insan gelir. Söylemiştim. Bursa'nın en güzel, en havadar, hatta en eski yeridir burası. Gelenler mutlaka derin bir nefes, Keşişler Dağı havası çekerler içine. Yani daha yeni adıyla Uludağ. Ben sizlerden çok yaşlıyım. Beni mazur görünüz. Derler ki bu hava şifalıdır. Sanırım bu sebepten her gün gelirler yanıma. Bu sayede insanoğlunu çok iyi gözlemledim. Kavga edenler, küsenler, dargınlar, birbirine katlanmak zorunda olduklarını söyleyenler, hepsine şahidim. Ben şahidim. İnsanoğlunun kısacık ömrüne upuzun duygular doldurduğuna. Hayatın o kadar kısa ki ey Ademoğlu. Bunu bilmek yetmez. İdrak etsen bu kem duygularla harap etmezsin ömür çizgini. Ben şahidim, bana inan. Dün yandaki kafeteryada bir şarkı çaldı. Ben bir ceviz ağacıyım diyordu. Gülhane Parkı'ndaymış. Kimse de onun farkında değilmiş. O ağaca öyle üzüldüm ki. Keşke beraber aynı parkta olsaydık dedim içimden. Birbirimize refikayı hayat olurduk. Başka türlü geçmiyor ömür. Gün dediysem öyle beş gün on gün değil. Bilseniz kaç yaşındayım. Benimle aynı yaşta hiçbir şey kalmamış gibi. Hali, hani ulu çınar derler ya böyle insanlara, bu çok doğru. Çoğu zaman gördüğüm insanların gençliğini kıskandım. Son zamanlarda çok kapılıyorum bu kıskançlığa. Gençliğimi hatırladım yine. O kadar uzaktı ki. O zamanlar, yani ben daha gençken beni kimler kimler ziyarete gelirdi. Nice Osmanlı şehzadeleri gölgemde soluklandı da atası Osman Bey'i bana bakarak yad etti, şad etti.
Nice şairler geldi de omzunu bana yaslayıp Gülhane'deki ağacın şehrine yazılan şiirler gibi Bursa'ma şiirler yazdı. Nice kervanlar, yolcular, seyyahlar Uludağ'a varmadan önce benim serinliğimde dinlenip mis gibi şerbetlerle ferahladı. Size altı yüz yıldan bahsediyorum. Az değil ey insan. Beni beş yüz doksan sekiz yıl önce o bahtiyar, o cennet kokulu eller köyümde toprakla buluşturdu. O küçük kınalı elleri bazen masum çocuklar bana sarıldığında hatırlıyorum. Bazı bahar günleri elleri kınalı gelinler ve tığ gibi delikanlı damatlar gelir. Benimle fotoğraf çekilirler. İkisi bana sarılırken ellerini kavuşturmak isterler bazı pozlarında. Ama pek mümkün olmaz. Çünkü gövdeme el ele on insan sarılsa ancak kavuşurlar. Gelinlerin ellerinden yayılan kına kokusuyla sahibimi yine hatırlarım. Beni özenle sulardı. Toprağıma karışmasın diye yabancı otlar her gün elleriyle ayıklardı. Yerim evlerinin avlusuydu. Çoluk çocuk met oynarken bana zarar vermesinler diye efendim yine o cennet kokan elleriyle çevreme çit örmüştü. Ben o günlerde anlamıştım ağaç sevgisinin her insana bahşedilmemiş olduğunu. Çünkü bazı çocuklar eski kumaşları yuvarlayarak ayaklarıyla vurma oyunu oynarken o yuvarlak bana çarpardı. Hiçbiri de dönüp bana bakmaz, kırılan dallarımı yerim, yerin, yerden kaldırmazdı. Üzülürdüm. Yıllar geçti. Efendim büyüdü, evlendi. Çocukları benim gölgemde oynamaya başladı. Bazen pelitlerimi toplar, bazen de kuruyan yapraklarıma resim çizerlerdi. Kandil günleri bir ucu gövdemde bağlı, diğer ucu ince bir çocuğun bileğinde bağlı ip tutarlardı. Yoldan biri geçmeye görsün. Bir hızla ipi gerdirip dururdu, durdurur, ya mum ya para diye az mı para topladılar? Yine geçmişe daldım gittim. Efendimi hatırlamak bana hüzün veriyor. Yüzyıllardır hasretim ona. Yaradan rahmet etsin. Çocuklarına, torunlarına ağaç dikmenin faziletini anlatırdı hep. Ne kadar haklı olduğunu bu yaşayan müzeye ziyarete gelenler çok iyi anlıyor. Hatta ara ara kulaklarıma çalınıyor. Bu yüce ağacı kim dikti acaba diye. Ademoğlu, sana huzur veren bir ağacın her fırsatta ta ki kıyamete kadar sana rahmet okuyacağını biliyor muydun? En yakından en uzağa bütün canlılara şefkat ve merhamet duymak Allah'ın emri. Bir ağaç dikmek de merhametin bir başka şeklidir. Alemlere rahmet gönderilen gül kokulu peygamber Hazreti Muhammed. Kıyametin kopacağını bilseniz dahi elinizdeki fidanı dikiniz demiştir ya.
İşte öyle bir hassasiyet hiç karşılıksız kalır mı? Bir daha düşün ey insan. Bir yerde ufak da olsa bir orman yansa yüreğin sızlamaz mı? Canlı canlı yanan ağaçların feryadını gönülden duymaz mısın? Ben bir müze oldum. Tarihi bir miras oldum. Ama dünyada benim türümden, senin tarihinden daha kadim ne ağaçlar var bir bilsen. Şu yeryüzünde toprakla kavuşmuş her ağaç müze olmayı hak edecek kadar değerli. Benim kadar yaşlı olmasına gerek var mı bunun için? Yaşlıyım ya. Ondan sanırım bazen çok konuşuyorum. Yıllarca o kadar şey birikti ki zihnimde. Fırsat bulduğu an dökülüveriyor. Güneş batmaya baş yaklaşmış. Zaman nasıl da geçmiş hiç fark etmedim. Olduğum yerden günün batmasını izlemek de mümkün. Ne güzelsin Bursa, ne güzelsin Bursa. Günler batsa da sen karanlıkta bile güzelsin. Her günün sonunda insanlar artık evlerine çekilirken o kuytu yalnızlığı yine hissederim. Ömrün muhasebesi bu anlarda başlar. Unutulanlar bu anlarda hatırlanır. Unutulmayanlar yine bu anlarda hatırlanır. Ve ben efendimi her gün, her gece anarım. Benim bu dünyada bu vazifeme saye olduğu için Yaradan ona rahmet etsin. Hayatta kaldığım sürece ona rahmet okuyacağım. Belki altmış, belki yetmiş yıl yaşadı ama beni altı yüz yıllık bu hayata bıraktı. Ve ben tüm bu zaman içinde o her aklıma geldiğinde, ona benzeyen birini her gördüğümde dallarımı otuz beş metre yukarı kaldırıp dualar ediyorum. Ben sadece bir çınar ağacıyım. Ben tarihi İnkaya çınarı. Hayatın o kadar kısa ki ey Ademoğlu. Bunu bilmek yetmez. İdrak etsen bu kem duygularla harap etmezsin ömür çizgini. Ben şahidim. Bana inan. Osman Baturhan Ekici, yirmi üç Kasım iki bin yirmi, Kayseri.